Ve sevgili Yengeç Burcu, yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar. Bakalım sekiz Ocak haftası sevgili Yengeç Burcu için gökyüzü bize neler söyleyecek? Bu hafta müthiş enerjilerle dolu sevgili yengeçler. Çok özel bir yeni ayımız var. Hemen on bir Ocak'ta yılın ilk yeni ayı. Ve bu yeni ay hem başlangıçları hem bitişleri hem de beklenmedik olayları simgeliyor. Sizin ilişkiler evinizde gerçekleşiyor. Özellikle de aşk ve ilişkilerle ilgili yaşamış olduğunuz sürpriz durumlar, beklenmedik olaylar, ani başlangıç ve bitişlere hazır olun derim sevgili yengeçler. Bu dönemde aşık olabilirsiniz. Bu dönemde aklınızdaki kişiyle ilişkinizi yeniden oturup konuşabilir ve bir şekle sokabilirsiniz. Belki hani, e, diyorsunuz ki ilişkimiz var ama adını koymadık hala. Neyiz biz? İşte bunun çözümü, bunun sonucu bu hafta gelebilir. Ya da e, bir ortaklı bir iş planlıyorsunuz ve e, ortağınızla bir türlü başlayamadınız. Bu hafta başlayabilirsiniz, o adımı atabilirsiniz gözüküyor. Ya da bir ayrılık konuşması çok sert ve hiç beklenmedik bir anda kapınızı çalabilir. Tabii ki tüm bunlar sizin bireysel doğum haritanıza bağlı. Ya da ortağınızdan ayrılma, iş ortağınızla e, hani artık yolları ayırma kararı verebilirsiniz. Şimdi on Ocak'ta Güneş Uranüs'te bir üçgen açı yapacak ve hemen ertesi günde bu yeni ay gerçekleşecek. Şimdi bu işin tohumları nerede atılmış, başlangıcı neresi diye baktığımda Mayıs iki bin yirmi üç dönemine gidiyorum sevgili yengeçler. Bu dönemde ilişkilerinizle ilgili atmış olduğunuz bir tohum, belki orada başlayan bir ilişkinin artık sonuçlanması, belki bitmesi, belki daha da derinleşmesi, belki adının konması ya da ciddi bir şekilde artık yola devam edilmesi gibi bir karar verebilirsiniz. O dönemde tanıştığınız yeni insanlarla, eğer ki hani iş çevresi olur, sosyal çevre olur, Mayıs iki bin yirmi üçte tanıştık biz dediğiniz birileri hayatınızda olduysa, hatta Haziran'ın da ilk haftalarını kapsıyor. Şimdi bu kişilerle belki de yolunuza devam etme, yeni bir projede yer alma, bir iş kurma, iş hayatınızda bir işbirliği yapma iş içine girebilirsiniz. Ya da o dönemde tanıştığınız bir kişiyle birlikte olduğunuzu ilan edebilirsiniz. Yani oldukça karmik, oldukça dönüştürücü etkileri var bu haftaki olayların. Özellikle de yedinci ev, evli olan arkadaşlarım için de çok önemli. Eşinizle aranızdaki bazı sıkıntı ve problemler varsa bunları artık kökünden çözmek için çok güçlü enerjiler almaya başlayacaksınız. Aslında iki bin yirmi üç senesinde zaten hani o sorun, o problem her neyse kendini gösterdi.
Ve e, çözümü için de artık çok az bir zaman kaldı. Özellikle de Plüton buradan gitmeden önce, yani yirmi bir Ocağa gelmeden önce artık evlilikle ilgili sorunların çözülmesi gerektiğini söylüyor sevgili Yengeç Burcu gökyüzü. Ama şöyle ki bazen sorunların çözümü iki kişi ile hani yeniden birlikteliktir sorunu çözmek ya da um, ayrı küs olanların barışmasıdır sorunun çözümü. E, nerede hata yaptıklarını görürler, tekrar e, hatalarını düzeltip bir araya gelirler. Ama bazen sorunun çözümü e, o ilişkiyi sonlandırmakta olabilir. Dolayısıyla yengeç burçlarının ilişkileriyle ilgili kritik bir e, dönemeç var. Yani eğer ki hayatınızdaki kişi, aklınızdaki kişi, düşündüğünüz kişi, platonik olduğunuz kişi ya da eşiniz e, sizinle yola devam etmesi, sizinle e, yolu artık e, birlikte olamıyorsa, yola devam etmesi bir fayda sağlamıyorsa burada yolları ayırma kararı verilebilir. Ya da tam tersi, burada sorun çözülüp bir daha hani aynı konu açılmayacak şekilde çözülüp yola devam edilebilir ve birbirinize karşı sevginiz ve saygınız bu sayede güçlenebilir. Plütonik etki dönüştürücü bir etkidir. Yani e, eskide olanın değişmesi, dönüşmesi anlamını taşır. Eskide olan olumsuz bir şeyse ve burada o olumsuzlukların ortadan kalkabileceğini işaret eder. Olumlu bir şeyse bunun bozulmasını işaret etmez. Genellikle böyle soruyorlar çünkü. Hayır, size faydalıysa, sizin için güzel olan bir şeyse, bir ilişkiyse bu iki kat daha güçlenmeyi simgeler. Çünkü Plüton çok güçlü bir gezegen. Bakmayın sizin onun öyle küçük olduğuna, gezegenlikten dışlandığına. Etkisi çok büyük bir gezegen. Ve e, eğer ki hani çözüm sağlanırsa daha da güçlenme söz konusu olabilir bundan sonraki süreç için. Ve Uranüs on birinci evde. Burada e, ilişkinizle ilgili diğer insanların da e, işin içerisine dahil olduğu, diğer insanların da fikirleriyle, görüşleriyle, hamleleriyle bir şekilde e, sizin hayatınızda var olduğunu fark edebilirsiniz. Ve hani bu bazen destekleyici olacağı gibi bazen de köstekleyici olabilir ama uyandırıcı olacak her şeyden önemlisi. Belki de ilişkinizle ilgili sizin görmediğiniz şeyleri gösteren kişiler olacaklar o üçüncü kişiler. Size bir şeyleri fark ettiren kişiler olacaklar. Yani aa, siz farkında değilsinizdir, bir şey yaşıyorsunuzdur, bir arkadaşınız size bir şeyi işaret eder, bir sorunu görmenizi sağlar ve sorunu görmek de iyi bir şeydir çünkü görünce çözebiliriz, değil mi sevgili arkadaşlarım? Ve on dört Ocak'ta Mars da buraya gel-, e, gelecek. Eğer ki devam kararı alınırsa burada çok önemli adımlar, ilişkiye dair adımlar, hatta evlilik kararını bekleten arkadaşlarım varsa, bir türlü hani evlilik olmuyor, ne zaman acaba evleneceğiz gibi soru işareti olan arkadaşlarım varsa ve evlilik kararı veriliyorsa, e, o hani çözüm evlilikten yana çıktıysa bu noktada çok güçlü bir enerji var ve diyor ki e, belki de artık adımlar atılacak, somut adımlar. Bir evlilik teklifi alabilirsiniz, evlilik teklifi edebilirsiniz, evlenmekle ilgili konuları artık masaya yatırmaya başlayabilirsiniz diyor sevgili yengeçler. Bunun yanı sıra yepyeni çevre, yepyeni insanlar, yeni tanışacağınız kişilerin hayatınıza yenilik ve farklı bakış açıları kazandırabileceğini de size söylüyor. Şimdi astroloji bildiğiniz gibi on iki burçtan oluşmuyor. Her videomda bunu söylüyorum. Herkesin doğum haritası kendine özel ve eğer ki sizler kendinize özel o etkileri görmek ve bize sorular sormak isterseniz doğum haritanız üzerinden aşağıda linkimiz mevcut, melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı iletebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Eğer ki doğum saatinizi bilmiyorsanız bunun hesaplanması için de aşağıdaki yine mail adresini kullanarak bize yazabilirsiniz. Ben doğum saatimi hesaplatmak istiyorum diye. Bunu nasıl yapacağınız, bize nasıl başvuracağınıza dair bir mail alıyor olacaksınız sevgili yengeçler. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.